Özür dilerim. Buyurun.
Önemli değil.
Halil hadi çayın soğudu.
Tamam bir tanem. Hmm.
Sen de mi polis olacaksın? He? Kerata.
Gel abi.
Yok yok otur. Otur otur. Otur.
Güzel güzel toplayalım da annenin hoşuna gitsin. Ne güzel olmuş benim kızım desin.
Hadi çabuk gidelim.
Tamam. Tamam. Çıkacağız birazdan.
Anne, ben gelmeyeyim, evde telefon bekleyeyim diyorum.
Hı. Peki kızım.
Siz gidin Menekşe'yle.
Peki olur.
Hah. Menekşe de geldi zaten.
Yaşasın, gidiyoruz.
Annem! Annem!
Bismillah.
Ne oldu?
Dur, dur sen gelme sakın dur.
Yusuf'um! Yavrum!
Oğlum. Geldi anne. Yusuf geldi.
Yavrum.
Oğlum.
Çok sevdiler burayı.
Ya tabii canım, poğaçaların ağırlık yaptı, o yüzden kalkamıyorlar.
Halil.
Halil, Boğaz'a gidelim mi yine?
Anneciğim gidelim.
Hı.
Boğaz'a gidelim, Kavak'a gidelim, Fener'e gidelim. Sen nereye istersen oraya gidelim.
Hmm. Boğaz'a götür beni.
Tamam. O zaman kahvenizi için hemen çıkalım.
Tamam.
Şey, ben gelmesem olur mu?
Niye?
Şebnem'i annesine götüreceğiz.
Yapma işte, annenler götürürler kızı.
Emine bugün bir yere gidecek ya, Şebnem bizimkilere kök söktürür şimdi. Ben siz onunla baş edemezler. Hem siz anne oğul baş başa olursunuz.
Ben de burada kalacağım zaten.
Belki sonra sen de bize katılırsın Menekşe.
Tabii işim bitince telefonlaşırız.
Tamam o zaman. Şöyle yapıyoruz. Ee, biz ikimiz gidiyoruz. Menekşe de annesiyle gidiyor. Lale de burada kalıyor. Tamam. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Ben de niye telefonları kapalı diyordum. Demek uçaktaydınsa?
Hı hı.
Niye haber vermediniz? Hazırlık yapardık. Özledik be oğlum.
Nerede o? Menekşelerde mi hala?
Orada kalıyor.
Gitme. Evde yoklar.
Buraya kadar yalan dolan dinlemeye gelmedim anne. Çocuk gibi avutmayın beni. Bir de kendi gözümle göreyim beni bekleme diyen yüzünü. Kendi ağzından duyayım.
Yusuf. Vallahi billahi evde değiller. Pastaneye gittiler oğlum.
Halil'in annesi de çıktı ya ortaya. Kadını oyalıyorlar. Ee, öyle gezdiriyorlar falan. Şimdi gitmeyin.
Kadir götür beni pastaneye.
Tamam.
Ah. Yusuf. Gitme oğlum. Gitme, gözünü seveyim. Olan oldu. Uğraşma artık. Değmez başını belaya sokmaya. Benim hatırım için ne olur.
Süheyla karışma sen. Biz çok konuştuk. Akacak kan damarda durmaz. Ne olacaksa olsun artık. Başka türlü içi rahat etmeyecek.
Ah. Yakma gençliğini, değmez. O kadın için değmez oğlum. Kendine acımıyorsan bana acı oğlum.
Anne tamam, anne tamam. Tamam.
Yusuf, yavrum. İyiyi kötüyü de, doğruyu yanlışı da aklınla ayırt et Yusuf. Bu kötüdür diyen göze, bilir bilmez konuşan dile inanma oğlum. Arkasına baka baka giden önündeki tuzakları göremez. Tuzaklara düşme yavrum.
Ben ararım.
Allah'ım sen koru ya Rabbim. Allah'ım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.